Merhaba arkadaşlar, 4. sınıf matematik dersi 2. dönem 2. yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, aşağıdaki çevirmeleri yapınız. A 312 santimetre kaç metre kaç santimetredir demiş. Bakın 300 dediğine göre arkadaşlar hatırlarsak 1 metremiz 100 santimetreydi. Buradan 3 metre olur. Geriye de 12 santimetre arttığına göre 12 santimetre. B şıkkına bakıyorum. 8 metre 7 santimetre kaç santimetredir demiş. 8 metremiz 800 santimetredir. 7 santim de burada var. Ne oldu arkadaşlar? 807 santimetre. C şıkkına bakıyorum. 3275 metre kaç kilometre kaç metre eder? Hatırlarsak 1 kilometremiz 1000 metreydi arkadaşlar. O zaman 3000 metremiz 3 kilometre eder. 275 de burada var. Onu da yazalım. 3 kilometre 275 metre eder. D şıkkına bakıyoruz. 5 santimetre 8 milimetre kaç milimetre eder demiş. 1 santimetremiz 10 milimetreydi. O zaman 5 santimetremiz 50 milimetre eder. 8 de burada var arkadaşlar. 58 milimetre. E şıkkına bakıyorum. 10.100 metre kaç kilometre kaç metre eder? Burada yazmıştık zaten. 1 kilometremiz 1000 metreydi. O zaman 10.000 metremiz 10 kilometre eder. 100 de burada metremiz kaldı. Onu da yazalım. 10.100 metre. İkinci soru. Aşağıdaki çevirmeleri yapınız. A 8007 gram kaç kilogram kaç gram eder? Arkadaşlar 1 kilogramımız eşittir 1000 gramdı. O yüzden burada 8000 gram olduğuna göre 8 kilogram olacak. 7 gramımız da arttı. Onu da bir kenara yazalım. 8 kilogram 7 gram. B şıkkına bakıyoruz. 4 ton kaç kilogram eder? 1 tonumuz arkadaşlar 1000 kilogramdır. O zaman 4 tonumuz 1000 ile çarparsak 4000 kilogram. C şıkkına bakıyoruz. 2 ton 350 kilogram kaç kilogram eder? 1 tonumuz 1000 kilogram olduğuna göre 2 ton 2000 eder. 300 de burada var. 2350 kilogram. D şıkkına bakıyoruz. 10.000 kilogram kaç ton eder? Her 1000 kilogramımız 1 ton olduğuna göre 10 tane 1000 kilogramımız var demektir. Bu da 10 ton olur. E şıkkına bakıyorum. 20 kilogram kaç gramdır? 1 kilogramımız 1000 gramdı arkadaşlar. 20 tane 1000 gramımız olacağı için 20.000 gram olur.
Üçüncü soru. Aşağıdaki şekillerin simetri doğrularını çiziniz. Simetri hatırlarsak arkadaşlar tam ortadan ikiye bölecek ve iki taraf birbirinin aynada yansıması gibi olacak. Çizelim hemen simetri doğrularımızı. Bakın burada gülen yüz var arkadaşlar. Gülen yüzü şu şekilde tam ortadan ikiye bölersek simetri doğrumuz olmuş olur. Kalbi de aynı şekilde buradan dikine bölersek bakın simetri doğrumuz. Ok işaretini arkadaşlar, ok işaretini gösterdiği yönde şu şekilde simetri doğrumuz. Buradaki ok işaretimizde yine bakın tam bu ortadan bölersek ayna yansıması. Nal işaretini de bu şekilde yine ortadan bölersek simetri doğrularını çizmiş oluruz. Dördüncü soru. Aşağıdaki şekillerin kaç birim kare olduklarını altlarına yazınız. 1, 2, 3, 4 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya 4 birim çarparsak 6 kere 4 24 birim kare. İsterseniz tek tek de sayabilirsiniz. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir ayıralım. Bakın 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 çarpı 6'dan 12 burası. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 4 çarpı 2'den 8 de burası. 12, 8 daha 20. Yine söylediğim gibi arkadaşlar tek tek sayıp da toplayabilirsiniz. Üçüncü şeklimizi de tek tek sayarak yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dördüncü şeklimizi de sayarak yapabiliriz yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gelelim üçgen şeklimize. Hatırlarsak şu iki yarımlar 1 ediyordu. Bakın burada 1, 2, 3 birim bunlar var. Tamları da sayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Cevabımız 18. Beşinci soru. Aşağıdaki yapıların kaç birim küpten oluştuğunu bulup yazınız. Bulalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 de bunun karşı tarafı 8. 4 de burada bakın 1, 2, 3, 4. Ne oldu arkadaşlar? 4 de burada 12. Bakın 1 burada, 1 de burada, 2 daha 14. İkinci şeklimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2 de arkada var, 11.
Üçüncü şeklimiz bakın 1, 2, 3. 3 de bu karşısı 6. 1, 2, 3, 4. 4 de burada var. 1, 2 ne oldu arkadaşlar? 12. Dördüncü şeklimize bakıyoruz. Arkadaşlar bakın burayı uzatırsam burada bir kare daha var.
Bu kareyi şimdilik saymayalım. Bakın kaç basamak var? 1, 2, 3 basamak var. O yüzden şu arkadaki kısımda bakın 1 burada ve burada da 3, 3'ten 6 tane olacak. Burada 2 tane var. Bakın bir tanesi eksikti zaten. Artı 2. Bir de burada var. Artı 1. Bakın 2 burada. 2 de burada. 4. 1 de burası var. Sonuncusu. Bakın 6, 2 daha 8. 1 daha 9. 10, 14. 14 küp varmış arkadaşlar. Son şeklimize bakıyoruz. Öncelikle şu yerdeki tekleri sayalım. Bakın 3 burası, 3 de burası, 6. Şimdi arkadaşlar 3 de bunun tabanında olacak. 3 de onun üst kısmı şu sırada. 6 daha var. Aynı şekilde bakın 3 bu sırada, 3 de bu sırada, 6. Üstlerde de 2 tane daha var arkadaşlar. Toplayalım. 6, 6 daha 12, 18, 20. Altıncı soru. Aşağıdaki iki adımlı işlemleri yapınız. Arkadaşlar burada ilk adımımız parantez içleri olacak. Önce parantez içlerini yapıyoruz. Yani işlemimiz 3 çarpı parantez içinde 12'den 5'i çıkarırsak 7 kalır. Şimdi bu ikisini çarpıyoruz. 7 kere 3 21. Buraya yaptığımız zaman yine önce parantez içi bakın 23 9 daha 32 bölü 4 kalıyor. Böldüğümüz zaman da 8. 7. soru, aşağıdaki işlemleri yapınız. Bu kesirleri toplamak için arkadaşlar paydalarına bakıyorum. Paydalarımız eşitse ne yapıyorum? Üstteki payları topluyorum. 4, 3 daha 7 bölü 9. Aynı işlemi B'de de yapıyorum. Bakın paydalarımız eşit olduğu için payları topluyorum. 12, 8 daha 20 bölü 20. Bu da 1'e eşit arkadaşlar. Çıkarma işlemimiz var. Paydalarımız yine eşit. 10'dan 7 çıktı. 3. Paydamızı yazıyoruz. 15. D bölümüne bakıyorum. 17'den 8 çıktı. 9 bölü paydamız eşit olduğu için yazıyoruz. 10. 35'ten 15 çıktı. 20. Paydalarımız eşit olduğu için 42. 8. soru. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenin alanlarının kaç birim kare olduğunu işlemle bulunuz. Öncelikle kenarlarını buluyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ne olacak arkadaşlar? 5 çarpı 5'ten 25. Burası 25 birim kare. Aynı işlemi ikincisi olan dikdörtgen içinde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 8 burası, 4 de burası. 8 çarpı 4 buradan 32. 9. soru. Aşağıdaki çevirmeleri yapınız.
6 litre kaç mililitre eder onu sormuş. 1 litremiz 1000 mililitreydi hatırlarsak. 6 litremiz o zaman 6 ile çarparız. 6000. B'ye bakıyoruz. 7000 mililitre kaç litre eder? 3 sıfır sildiğimiz zaman 7 litre. 6 litre 45 mililitre kaç mililitre eder? Buradaki 6 litremiz 6000 mililitre. 45 de burada var. Ne oldu? 6045 mililitre. 9520 mililitre kaç litre kaç mililitredir? 9000 olduğu için buradaki bakın 9000 eşittir 9 litre olur. 520 litre de arttı. Onu da buraya yazıyoruz. 5 litre 109 mililitre kaç mililitredir? Buradaki 5 litre 5000 mililitre eder. 109 daha var. Ne oldu? 5109 mililitre eder. 10. soru. Kare şeklindeki bir arsanın çevre uzunluğu 40 metredir. Bu arsanın alanı kaç metrekaredir? Kare olduğu için karenin hatırlarsak bütün kenarları birbirine eşit. Bunun çevresi 40 metreymiş. 4 kenarı olduğuna göre 4'e bölüyorum. Buradan 10 çıkar arkadaşlar. Bir kenarı 10 metreymiş. Alanını sorduğuna göre ne yapacağız arkadaşlar? İki kenar birbiriyle çarpacağız. 10 çarpı 10 eşittir 100 metre kare. 11. soru. Bir üçgenin açılarından biri 75 derece, diğeri 45 derecedir. Üçüncü açı kaç derecedir? Üçgeni hatırlarsak arkadaşlar iç açılarının toplamı 180 derecedir. Bize iki tane açısını vermiş. Bir tanesi 75, diğeri 45. Bunu bulmak için ne yapıyoruz? Bu ikisini toplayıp 180'den çıkarıyoruz. Yapalım. 75, 45 daha, 5, 5 daha 10, 7, 4, 11, 1 de elde 12. 180'den 120'yi çıkarıyorum arkadaşlar. Geriye 60 kalır. Cevabımız A şıkkı. 12. soru. Bir bidonda 5 litre süt vardır. Bu süt 100 mililitrelik şişelere doldurulmak istenirse kaç şişe gerekir? Öncelikle 5 litre sütün kaç mililitre ettiğini buluyoruz. Bunun için de hatırlarsak 1 litremiz eşittir 1000 mililitreydi. Ne yapıyoruz? 5 ile çarpıyoruz. Buradan da 5000 mililitre eder. Bunu 100 mililitrelik şişelere dolduracağımız için 100'e bölüyoruz. 100'e bölmenin kolay yolu arkadaşlar, ikisinden de 2 sıfır atarız. Geriye ne kalır arkadaşlar? 50. Demek ki 50 şişeye ihtiyacımız varmış. Cevabımız C. 13. soru. Aşağıdaki KLMN karesinin bir kenar uzunluğu 12 santimetredir. Yazalım. 12, 12, 12, 12.
PRS eşkenar üçgeninin çevre uzunluğu bu karenin çevre uzunluğuna eşittir. PRS eşkenar üçgeninin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar karemizin çevresiyle üçgenimizin çevresi birbirine eşitmiş. Karemizin çevresi ne olur? 12 çarpı 4'ten 48 olur. Demek ki üçgenimizin çevresi de 48'miş. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için üç kenar da birbirine eşit olacak. 48'de 3'e bölersen bir kenarını bulmak için buradan 16 çıkar arkadaşlar. Cevabımız 16. 14. soru, aşağıda verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin alanını bulmak için uzun kenarla kısa kenarı çarpıyoruz. Yani 14 çarpı 8 diyeceğiz arkadaşlar. 8 kere 4 32, elde var 3. 8 kere 1 8, 3 de elde 11. Cevabımız 112 santimetre kare. 15. soru, bir dikdörtgenin çevresi 100 santimetredir. Bu dikdörtgenin kısa kenarlarından biri 20 santim olduğuna göre uzun kenarlarından biri kaç santimetredir? Dikdörtgenimizi hatırlarsak bunun çevresi neymiş arkadaşlar? 100 santimetreymiş. Kısa kenar ne kadarmış? 20. O yüzden bunun karşısı da 20 olacak. Topladık. 20 20 daha 40. Toplam çevremiz 100'dü. Çıkarıyoruz 100'den 40'ı. Ne oldu arkadaşlar? 60. Bu iki uzun kenarın toplamıdır. O yüzden ne yapıyoruz? 60'ı 2'ye bölüyoruz. 30 santimetre buluyoruz. 16. soru. Uzun kenarının uzunluğu 9 santimetre. Çevre uzunluğu 26 santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle şuraya dikdörtgenimizi çizelim. Uzun kenarı neymiş arkadaşlar? 9. Bunun karşı tarafı da 9 olacak. Ne yaptı ikisinin toplamı? 18. Toplam çevremizin uzunluğu ne kadarmış? 26. 26'dan 18'i çıkarıyorum. 8 kalır. Bu iki kenarın toplamı arkadaşlar. O yüzden 2'ye bölüyorum. 4. Demek ki kısa kenarımızın bir uzunluğu neymiş arkadaşlar? 4 santimetre imiş. 17. soru. Saat 20.40'da başlayan film 1 saat 55 dakika sürüyor. Film saat kaçta bitmiştir? Topluyoruz arkadaşlar sonrası olduğu için. 20.40 artı 1 saat 55 dakika. Şimdi arkadaşlar 55 ile 40'ı topladığımız zaman arkadaşlar 95 çıkar. Bu 95'in 60 dakikası 1 saat eder arkadaşlar. O 1 saati ne yapıyorum? Buraya ekliyorum. 1 saat. Elimde ne kaldı arkadaşlar? 35 dakika. Şimdi şuraya yazalım 35 dakikamızı. Saatlerimizi topluyoruz. Bakın 20, bir daha 21. Bir de oradan gelmişti dakikalardan. Ne oldu arkadaşlar? 22. Yani film 22.35'te biter arkadaşlar.
18. soru. Boyu 19 cm olan mum yakılıyor. Yakılan mumun boyu her saat 14 mm kısalıyor. Buna göre mum yakıldıktan kaç saat sonra boyu 5 cm olur? Boyunun 5 cm kalmasını istiyorsak 19 santimetrede ne kadar erimesi gerekiyor onu bulalım öncelikle. 19 eksi 5 buradan 14 santimetre erimesi gerekiyor. Her saat 14 milimetre kısalıyormuş arkadaşlar. O yüzden biz ne yapalım? 14 santimetreyi milimetreye çevirelim. Ne olur arkadaşlar? 140 milimetre eder. Çünkü 1 santimetremiz 10 milimetreydi. O zaman 14 santimimiz de 140 olur. 14 milimetre kısalıyormuş her saat. O yüzden de 140'ı 14'e bölersem arkadaşlar buradan cevabımız 10 çıkar ki yani 10 saat geçmesi gerekiyor arkadaşlar. 19. soru. Bugün günlerden 8 Nisan ise 20 gün önceki tarih hangi seçenekte doğru verilmiştir? Mart ayı arkadaşlar 31 gündü. Buradan 20 gün geriye gidersek bakın öncelikle 8 Nisan olduğu için 8'i çıkarıyorum. Elimde ne kaldı? 12 gün kaldı arkadaşlar. 12 gün daha geri gidersem çıkardığım zaman 19 çıkar. Yani Mart ayına geçeriz. 19 Mart cevabımız C. 20. soru. Bir otobüste 30 erkek vardır. Kadınlar erkeklerin 2/6'sı kadar olduğuna göre bu otobüste kaç yolcu vardır? Arkadaşlar neymiş? 30 erkek varmış. Kadınlar erkeklerin 6'da 2'si kadarmış. Bu ne demek arkadaşlar? Erkekleri 6'ya bölüp 2 ile çarptığım zaman kadınların sayısını bulacağım. O yüzden 30 erkeğimiz vardı. 6'ya bölüyorum arkadaşlar. 5. 2 ile çarparsam 10. İşte bu bize kadınların sayısını verir. 30 erkek vardı. 10 da kadınımız var. Ne oldu arkadaşlar? 40. Cevabımız C şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.